Taylar box içinde. Start verildi ve koşu başladı. 10 numaralı Akasya bir boy kaybetti. 3 numaralı Yıldırım Şah rakiplerinin 30 metre kadar gerisinde start alabildi. 4 numaralı Princess Westport geldi, liderliği aldı. Rakiplerinden farkı bir boya kadar çıkardı. Dışından 2 numaralı The Yıldız Er atak yaptı. Farkı boyuna kadar indirdi. Bunların 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Garipa. Yarım boy kadar gerisinde 1000 geçilirken 8 numaralı Long Way. 1,5 boy geride 6 numaralı Demir Rıfkı. Onun yanına doğru 1 numaralı Best Gunner gelmeye çalışıyor. İçerilerden de rakipleri onlara katılmaya çalışıyor. 5 numaralı King of Brothers'ın da önlere doğru hamlesi var. 4 numaralı Princess Westport koşuda son 600 metreye doğru aradaki farkı 2,5-3 boya kadar çıkararak önde koşuyor. İçeriden 7 numaralı Garipa, dışarıdan 2 numaralı The Yıldızer, 1,5 boy gerilerinden 8 numaralı Longway, 2 boy geriden 6 numaralı Demir Rıfkı atak yapıyor. 4 numaralı Princess Westport düzlüğe 3 boy farklı önde çıkıyor. Koşuda artık son 400 metreye girildi. 4 numaralı Princess Westport'un liderliği var koşuda. Ortalardan 5 numaralı, evet, King of Brothers'ın gayretleri var. En dış kulvardan da 8 numaralı Longway'in, ortalardan Cafer adında Garip Ağa'nın da gayretleri var. Koşuda son 200 metreye girildiğinde dışarıdan 8 numaralı Longway etkili geldi. Liderliği rakiplerinden aldı. Farkı bir boya kadar taşımayı başardı içeriden 5 numaralı King of Brothers'ın, dışarıdan 10 numaralı Akasya'nın gayretleri var. Koşuyu 8 numaralı Longway kazandı. 5 numaralı King of Brothers ikinci oldu. 10 numaralı Akasya üçüncü. 4 numaralı Princess Westport'ta koşunun dördüncüsü oldu. 8 numaralı Longway Dorukhan Palaur'la kazandı.